Sesler mi geliyor? Allah Allah. Nereden mi geliyor bu ses? Kum kum bu karanlıktına uyurken. Buna giderken bulayım ya. Anladım. He, anladım. Dolapsın ya.
Mila neredesin anneciğim? Mila nereye gittin? Nereye kayboldun? Aa, bu ışık neden kapalı böyle ya? Mila nereye gittin anneciğim? Gene nereye saklandın ya? Buralarda mısın? Nerelerdesin? Mila Allah Allah, yok bu kız ya. Nereye gitti acaba? Gideyim bir Hakan'a sorayım. Hakan. Aa, kapı açık Hakan, görmüyor musun? Çocuk dışarıya mı çıktı acaba ya?
Kapıyı sen açmadın mı?
Yürü yürü çabuk.
Koş koş yürü.
Aa, nereye gitti bu çocuk?
Tung tung.
Gerçekten burada da yok Hakan, gitmiş. Baksana terlikleri de yok.
Ne yapacağız ya?
Gitmiş Hakan bu çocuk. Çabuk terlik ayakkabılarını giy, çabuk çıkalım.
Tamam hadi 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 hadi.
Hakan hemen kapıyı kapatmam lazım ya. Ay ay, nereye gitti bu çocuk böyle ya?
Hadi hazır mısın sen? Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Biz de hazırız hadi.
Hazır mısınız? Hadi gidelim ya, hadi gidelim. Hızlı olun. Hakan. Aşağıdan sesler geliyordu. Oraya gitmiş olmasın. Hadi gidelim hemen bakalım ya. Ay, çok merak ettim.
Hemen aşağı inelim.
Acaba oraya mı gitti?
Hadi gel.
Orası neydi biliyor musun? Tung Tung'un evi.
Tung tung.
Sen aşağıya in. Buradan in. Ben de şimdi buradan ineyim. Gideyim bakalım. Gideyim bakalım neredeymiş ya? Neredeymiş bu Mila? Mila anneciğim, sesimi duyuyor musun ya? Nereye gitti bu çocuk böyle? Ay, tıkır tıkır da her yerden ses geliyor ya. Nereye gitti acaba ya? Mila burada olabilir mi acaba ya? Burası Tung Tung'un gizemli evi mi acaba? Burası olabilir mi acaba ya? Hakan asansörle inecekti, inmedi bir türlü. Ben de buradan gideyim gizlice bir bakayım bakalım. Mila anneciğim buralarda mısın acaba ya? Ay nereye gitti bu çocuk? Bakalım bakalım. Ay burada kimse yok. Hakan da asansörden çıkmadı ya. Gelmedi bir türlü asansörde. Bu kapı onun kapısı mı acaba? Hakan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Korkuttun beni ya.
Ben de korktum. Ya buralarda bir yerlerde Tung Tung'un evi olabilir.
Tung tung yiyeceği bırakmış burada.
Hii, evet, Tung Tung yiyeceğini bırakmış buraya. Mısırı çok seviyor. Hem de dondurmalı mısırları da çok seviyor ya. Burası mı? Burası mı onun evi?
Kapı açık.
Dur bakalım, sen de ışığını aç Hakan.
Bak kapı açık.
Burası neresi? Kapı açık mı?
Buraya girdik hemen.
İnanmıyorum Hakan. Burada ne var böyle ya? Ay gizemli bir yer burası Hakan. Ne varmış burada?
Tung tung'un evi. Bak bakayım tung tung burası gerçekten.
İnanmıyorum. Hakan daha fazla gidemem ya. Mila Mila sen nereden çıktın? Mila buraya geldi birden Hakan. Mila anneciğim durun durun şu kapıyı kapatayım da. Ay kimse gelmesin buradan ya. Dur gizlice kapatmam lazım. Hakan hemen buradan gitmemiz lazım ya. Çabuk olun, galiba buraya geldi gerçekten. Ay basıyorum basıyorum. Asansör mü bozuldu? İnanmıyorum ya, asansör bozuldu Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Buradan çıkacağız.
Buradan mı çıkacağız? Bebek arabası var. Nasıl çıkacağız buradan?
Ben alacağım onu.
İnanmıyorum. Çabuk çık Mila, çabuk çık. Ay dur, sesler geliyor arkadan Hakan. Dur ben bir gideyim gizlice bakayım. Siz çıka koyun, tamam mı? Ay asansör de bozuldu. Açıldı mı? Açıldı mı? Tamam ben gideyim şuradan bir bakayım bakalım kim varmış orada. Mila anneciğim sen asansöre bin çabuk. Ay şuradan gizlice bir bakayım bakalım ne varmış burada ya.
Ay gerçekten Tung Tung da buradaymış ya. Ay burası Tung Tung'un eviymiş. Eyvah rahatsız ettik onu. Ama bizim apartmanımızda ne arıyor ya? Çabuk buradan çıkmam lazım benim. Ay nerede acaba? Neredeler acaba? Nereden çıktılar bunlar? Buraya mı geldiler şimdi de ya? Hakan, Mila neredesiniz? Neredesiniz ya? Sizi arıyorum. Allah Allah, asansörden bir türlü çıkamadılar ya. Geldiniz mi sonunda? İnanmıyorum ya.
Hadi gidelim, ne oldu, ne var?
Gerçekten aşağısı Tung Tung'un eviymiş. Çabuk çabuk çıkmamız lazım buradan.
Gördün mü Tung Tung'u?
Gördüm gördüm. Hadi Hakan çabuk ol, oyalanma ya.
Ya peşimize düşmesin şimdi.
Bilmiyorum peşimize düşecek mi? Mila çabuk ol çabuk ol. Tung Tung aşağıdan. Hakan bu tarafa doğru geliyor. Çabuk olun, çabuk olun, hızlı olun hemen. Hemen çıkmamız lazım evden ya, kaçmamız lazım. Dur anneciğim ben sana yardım edeyim. Hakan galiba peşimizden geliyor gerçekten. Ne tarafa gideceğiz? Biz de gizemli eve mi kaçsak acaba ya? Nereye gitsek? Mila anneciğim sen niye Tung Tung'un evine gittin ya?
Ya bir gitti bak, rahatsız etti, şimdi peşimize düşecek.
Gerçekten Tung rahatsız ettiğimiz için peşimize düşecek Hakan. Geliyor mu diye ben bir bakayım bakalım. Hakan gerçekten bu tarafa doğru geliyor.
Mila geliyor bak, neredesin?
Hakan çok hızlı koşuyor peşimizden. Niye bu böyle peşimizden koşuyor Mila? Anneciğim ne yapacağız şimdi Hakan?
Hep Mila'nın.
Ya çok yavaş yürüyoruz. Galiba bizi yakalayacak birazdan ya.
Mila'yı bırakalım bence biz.
Mila bırakamam tabii ki de ya. Nasıl bırakayım ben kızımı ya? Mila anneciğim sen niye gittin şimdi Tung Tung'un evine ya? Ne bu?
Bak gece oda.
Yok gizli oda mı? Gerçekten her yerde de gizli odalar var. Bizim de bir gizli odaya falan saklanmamız lazım Hakan. Ne yapacağız? Bu bizim peşimizden gelip duruyor ya.
Anne, babam küçükken bu mağaraya girerdi. Böyle oyuncaklarını bırakırdı gelerdi.
Evet anneciğim oyuncaklarını bırakırdı falan ama şimdi Tung Tung peşimizden geliyor Mila. Nereye saklanacağız? Sen bir fikir buldun mu anneciğim? Hala daha peşimizden bizi takip ediyor. Bir yere saklanmamız lazım Mila. Nereye saklanacağız biz?
Ben birlik iki gün girerken sonra koşacağız.
Koşacağız mı?
1, 6, 8, koş.
Koşuyoruz Mila, koşuyoruz koşuyoruz. Çok hızlı koşuyorsunuz. Bu sefer ben arkada kalıyorum ya. Beni de bekleyin lütfen ya. Hiç beni beklemiyorsunuz ya. Baksanıza gökyüzü de nasıl olmuş. Gökyüzünün haline bakın. Ne kadar garip bir gökyüzü var bugün değil mi? Gördünüz mü ya, böyle maviyle pembe karışık gibi garip bir gökyüzü var. Mila anneciğim.
Ya şimdi biz nereye gidiyoruz onu bunu boş ver. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz biliyor musun? Gizemli eve gideceğiz ve oraya saklanacağız.
Nerede biliyor musun yolunu?
Ya işte buradan bir yerden gidiyorduk. Şu parkı geçince falan oralara bir yere saklanırız.
Mila kayboldu.
Gizemli evde gizli oda yapmamız lazım. Mila anneciğim <laughs> şaka yapmanın sırası değil şimdi. Tung Tung peşimizden geliyor diyorum Mila. Koşuyordu en son. Daha bakamadım bile arkaya, biraz atlattık galiba onu ama hala da geliyor peşimizden. Dur Mila dur, beni bekleyin ya. Nereye gidiyorsunuz? Çok hızlı yürüyorsunuz. Ben sizin kadar hızlı yürüyemiyorum ki. Hakan Hakan hala da peşimizden geliyor ya. Durun ben bir şuradan gideyim bakayım, tamam mı? Siz burada durun, ben şimdi gidip bir kontrol edeceğim hala geliyor mu diye ya. Ay ne taraftan geliyor acaba? Buradan mı geliyor? Buradan mı geliyor?
Ay gizlice bakayım. Ay gerçekten hala da bu tarafa doğru gelmeye devam ediyor ya. Hakan neredesiniz? Neredesiniz ya? Sizi göremiyorum. Ne tarafa gittiniz? Hakan, Mila, Hakan neredesiniz ya? Hala da burada mısınız?
Gel gel gizemli ev az kaldı.
Çabuk yürüyün. Hala da peşimizden geliyor ya. Ne yapacağız? Nereye saklanacağız? Gizemli ev az mı kaldı? Nerede bu gizemli ev? Mila sen biliyor musun gizemli evin nerede olduğunu? Önden önden gidiyorsunuz ya. Nerede olduğunu biliyor musunuz siz bakalım ya?
Evet biz biliyoruz, hadi gel.
Neredesiniz ya? Çabuk hızlı yürüyün, hızlı yürüyün. Hemen gidip bulmamız lazım. Şifresini hatırlıyor musun Hakan bu evin şifresini ya? Gizemli evin şifresini de çözmemiz lazım şimdi. Mila anneciğim hala da peşimizden geliyor Hakan. Bu sokağa doğru girdi. Ne yapacağız şimdi? Çabuk çabuk. Şifresi neydi buranın? Şifresi neydi Hakan, hatırlıyor musun sen ya? Çabuk bir şeyler dene. Mila anneciğim sen hatırlıyor musun peki şifresini ya?
Aa yanlış diyor.
Evet Mila hatırlıyormuş Hakan. Mila'yı kaldır da Mila girsin şifreyi ya. Kesin biliyordur bu şifreyi.
Yok,
Evet.
Evet 8 8.
Aa tamam.
Evet hatırladım. Hatırladın mı Hakan? 8'di bunun şifresi ya.
8 mi? Tamam hemen.
8 8 hadi gir çabuk ol ya. Mila hatırlıyormuş Allah'tan ya. Yoksa ne yapardık? Hakan buldu mu şifreyi? Çabuk içeri girin, çabuk içeri girin. Hala da peşimizden geliyor ya. Çabuk olun, çabuk olun. Hakan sen arabayı çıkar şimdi, ben de bir bakayım bakalım geliyor mu gelmiyor mu diye peşimizden bir kontrol edeyim ya. Hakan gitti galiba, gitti. Buraya girdiğimizi görmedi, atlattık onu ya. Şimdi kaçıncı kata çıkıyoruz?
Tamam.
Kaçıncı kattaydı bu gizemli ev?
İkinci kata çıkacağız şimdi.
Mila nereye gitti?
Sen merdivenden çık.
Mila'yı takip edeyim. Hakan burada ne var? Burası ne böyle?
Aa.
Burası hapishane mi yoksa?
Kimi kilitlemişler acaba?
Buraya Tung Tung'u kitleyebiliriz Hakan.
Evet.
Çak!
Dede bir tane kaltıysan mı sabah? Annem misin? Tamam ya, yiyeyim ya. Annem geliyor, hemen saklanmam lazım. Nereye saklanmam lazım? Nereye saklandım? Beni ben de göremez burada.
Mila baksana neler getirdim anneciğim. Şunlara bak ya, bir sürü meyveler getirdim. Nil ya şunlara bak. Evet çok güzel. Baksana anneciğim, al ye hepsinden ya. Seninle ablana getirdim Mila. Mila bu ne? Bu ne anneciğim? Nasıl dondurma?
Bak elime.
Mila bu nasıl dondurma? Bunu bıraksana Mila, ne yapıyorsun? Aa bak sen tung tung dansı mı yapıyorsun yoksa?
<laughs>
Sen onu mu aradın yoksa anneciğim, gene mi aradın ya Mila?
Ay, böyle birini tanıyor sonra böyle kanavara konuşuyor.
Gerçekten bıktım artık ya. Evet bir de sopası bile var. Geçen gün de dondurmalarımızın hepsini çalmıştı. Sen onu nereden buldun?
Dolapta.
Aa son bir tane kalan dondurmayı mı yiyorsun yoksa Mila? Seni babana gerçekten söyleyeceğim şimdi ya. Gerçekten, gerçekten delirttin beni artık. Hakan ne yapıyorsun burada?
Ne oldu?
Baksana Mila ne yapıyor ya. Mila meyve getirmiştim. Ne kadar güzel sağlıklı meyveler getirmiştim.
Ve büyük anahtarı buldum.
Hii.
Bunu...
Açtı bile baksana ya. Geç geç içeri bak göstereceğim. Geçin içeri. Yürü bakalım sen de içeri. Bak ben buraya meyve getirmiştim. Bak Nilya da döktü hepsini ya işte. Baksana Mila da dondurmaları yiyip yiyip duruyor ya.
Mila sen onu nereden buldun ya?
Kız şuna ya, kız şuna.
Dolapta.
Nasıl?
Bir şey değil mi? Dondurmayı al, ceza verelim ona. Buraya kilitleyelim bugün onu.
Ceza verelim.
Evet al dondurmayı.
Kaçma buraya gel.
Sen onu yakala, ben de şuradaki meyveleri toplayalım Nilya ile birlikte. Nilya ne yaptın? Bütün meyveleri dağıtmışsın anneciğim ya. Ne kadar güzel çilekler vardı burada. Nilya sen de cezalısın. Bak şimdi bunları topladım. Sen de cezalısın. Ablan da cezalı. Tamam ye dondurmanı.
Ya vermek istemiyor dondurmaları ya.
Tamam yesin dondurmasını. Hadi yürü bakalım. Kilitleyelim onları buraya da görsünler. Bu meyveleri de yemediler. Hakan gel biz yiyelim bari bunları.
Ya beni kilitlediler ya. Of ya. Aa, buradan gidebiliriz. Tanıyorum buradan da. Tuk tuk. Gelsene evime. Oo. Tuk tuk kardeşim de annemi korkuttu.
İyiyim Mila, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz bugün?
Annemi korkutuyoruz.
Mila, anneni çok güzel korkutabiliriz. Ben şimdi sihirle kapıyı açacağım, tamam mı? Sonra gidelim onları korkutalım. Hadi bakalım Mila. Oo, ben de dondurma istiyorum ya. Ben dondurmayı çok severim.
Bir tane kaldı.
Olsun, bana da ver, paylaş benimle, olur mu? Hadi gidelim de korkutalım.
O zaman yana bir tane.
Tamam, önce korkutalım, sonra da dondurmayı paylaşalım Mila.
Tamam. Buradan geçeceğiz. Sonra pıtı pıtı kıtı. Sonra babama gitti. Sonra buradan babama sopayla.
Tamam Mila, hadi gidelim.
Annemi de buradan. Tung tung gel bakalım. Gel bakalım tung tung. Gel tung tung. Bu da babam tung tung. Tung tung gelsene.
Geliyorum Mila, gidelim de babanı korkutalım.
Ay bu ne böyle ya?
Babam da tuvalete gitti.
Ay çocuklar da kaldı orada. Nereden geldi evimize bu ya? Çocukları kurtarmam lazım benim. Hemen gidiyorum Mila. Ya Gül'ün nerede acaba? O da başka yere gitti galiba. Gül'ün nerede? Gül'ün! Neredesiniz?
Of gene ne oluyor bunlara ya? Ne oldu Hakan, ne oldu?
Gül'ün. Mutfakta tung tung var.
Nasıl tung tung var?
Tung tung var.
Ay gerçekten mi?
Hayır açma bir, çok korkuyorum ben.
Dur bir bakayım ya.
Ay ben kaçtım orada.
Nasıl geldi eve? Mila nerede?
Allah.
Nilya nerede? Çocuklar nerede? Mutfakta kal.
Yanımda.
Aç şunu. Çocuklar kalmış orada ya.
Ya sen aç o zaman ya, ben açamayacağım ya.
Of. Gelsenize buraya. Ne yapıyorsunuz orada? Hani bakayım Tung Tung nerede? Nilya sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen bilgisayara mı bakıyorsun? Hani Tung Tung burada yok Hakan. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Mila? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bana şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır dalga falan geçmiyorum neden?
Bana kışkırtma falan mı yapıyorsunuz siz?
Ya burada oturuyordum Mila gel gel dedi, bak babam burada dedi. Bir baktım tung tung. Hemen yırttım o şeyden, balkondan geldi.
Hakan gerçekten yalan söylüyorsun ya. Yürüyün ya, hepiniz cezalısınız. Sizi kilitleyeceğim içeriye. Yürüyün. Yürüyün bakalım siz.
Ya beni kitleme ya tung tung.
Hadi salona.
Hayır ya, yalan söylüyorsunuz siz. Geçin bakalım içeri. Sen de geç Hakan, sen de cezalısın.
Of ya.
Gerçekten sen de cezalısın. Hepiniz geç içeri. Geçin içeri çabuk. Cezalısınız hepiniz. Bıktım artık sizden ya. Of of.
Ya Mila nereden çıktı bu tung tung ya? Evin içinde de biraz önce de annene göstermeye çalıştım. Kaçtı gitti. Nerede bu ya? Sen biliyor musun? Evet.
Koltuğu yaptı. Adasından da böyle pıtı pıtı.
Hadi canım. Koltuk mu oldu? Koltuğun içine mi saklanıyor?
Evet.
Ay bu odaya annem bizi kilitledi diye buradan çıkarsa şimdi ne yapacağız? Gül'üne haber verelim hemen, kapıyı tıklatayım ben. Gül'ün.
Ya inanmıyorum, ikide bir de kapıyı tıklatıp duruyorlar ya, cezalı bunlar.
Gül'ün.
Ne oldu?
Gül'ün. Gül'ün.
Ne oldu burada?
Ya bu koltuğun altına saklanmış tung tung.
Söyleyin.
Mila öyle dedi.
Ya gerçekten şaka yapıyor olmalısınız ya.
Evet.
Bu koltuğun altında ne iş olsun Hakan? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Mila dedi.
Nasıl Mila dedi? Mila o bak. Bak bu ne yapıyor? Tung tung içine mi girdi bunun? Ne yapıyor bu böyle ya?
Ya ben artık gideceğim bak bu evden ha, bak çok korkmaya başladım ha.
Ha? Ya bak bunlara ne oldu böyle ya? Bir şey söyleyeceğim.
Bak bir tung tung geliyor, sen inanmıyorsun, görmüyorsun. Bu ne yapıyor böyle?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Sizi ben en iyisi bir hastaneye götüreyim. Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım ya sizin bir...
Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Orada.
Hii, Hakan gerçekten Mila ile Nilya yanına gitti.
Nilya buraya gel.
Hakan, Hakan çocuklar yok oldu.
Ay, ne yapacağız?
Çocuklarını aldı götürdü. Ne yapacağız Hakan?
Ne yapacağız şimdi ya? Of ya.
Yürü, yürü, Tung Tung'un peşine düşmemiz lazım.
Hadi. Hadi.
Ha, Nilya buraya nasıl geldi?
Aa, bu tung tung mu oldu? Ne yapıyor bu?
Nilya buraya nasıl geldi?
Tamam da bu ne yapıyor?
Ne yapıyor bu? Tung Tung oldu.
Aa dur. Mila nerede?
Nilya. Ay kık yapıyor. Ay öcü yapıyor.
<laughs> Ufacık, ufacık ne yapıyor bu?
Öcü yapıyor bana. Hakan inanmıyorum. Tung Tung'a dönüştü galiba Nilya.
Ay. Kaçıyorum ben.
Şş, şş dedi. Ah susun diyor bak.
Ben kaçıyorum.
Şş diyor, sessiz olun diyor. Nilya ne yapıyorsun anneciğim? Hii, bak Tung Tung dansı bu. Ben bunu biliyorum, bu Tung Tung dansı. Mila sen nereden çıktın? Hala daha dondurmasını yiyor.
Tung tung'dan kurtuldun mu?
Bunlara ne oldu böyle?
Dur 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 Gülün.
Baksana ya bunlara.
Dur kapıyı kilitleyeyim ben, anahtar cebimde.
Ay kilitledin de. Ne yapıyor bunlar Hakan, şunlara bak.
Gülün. Kapıyı kilitleyemiyorum.
Ne oldu?
Tung tung buraya sünger sıkıştırmış kilitlemeyelim diye.
Gerçekten mi?
Evet, ne yapacağız şimdi?
İnanmıyorum ya.
İçeri girecek o zaman.
Hakan burada kaldık, bu çocukların haline bak.
Ben saklanıyorum perdenin arkasına. Siz ne yaparsanız yapın ya.
Çocukların <laughs> haline bak.
Ben saklan.
Ya inanmıyorum Hakan, böyle bir şey de beni nasıl yalnız bırakırsın? Mila anneciğim sana ne oldu? Nilya sana ne oldu?
Lidya.
Nilya'ya bak, gerçekten tung tung dansı yapıyor bunlar ya.
Gel kızım sen. Gel yanıma, gel saklanalım biz.
Mila bak, bir daha dondurma falan yok, tamam mı?
Gel.
Bir daha dondurma yiyince tung tung geliyor, sakın bir daha dondurma falan almıyoruz eve, tamam mı Hakan?
Ayak sesleri geliyor. Git saklan şuraya bir yere. Çabuk çabuk.
Ay ben de saklanayım madem. Gel Mila gel. Gel gel anneciğim, atla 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 şuraya. Tamam burada saklan saklan.
Sen de gel, sen de sakla.
Ben de saklanıyorum. Hakan bu tarafa doğru geliyor gerçekten. Ne yapacağız şimdi? Evin içine girdi, baksana dans ediyor burada. Mila'yı arıyor galiba. Hakan Mila'yı bulamayınca gider herhalde, değil mi? Gider herhalde ya, baksana bize bak, doğru bakınıyor Hakan, ne yapacağız?
Elinde de çekiç var, böyle yapıyor, sallıyor.
Evet baksana sallıyor sopasını da.
Ay, burada ya, ne yapacağız bak.
Ben bunu sıktım. Hepsini çok seviyorum.
Hakan hadi çık çık çabuk. Tung tung gitti. Gitti, hemen gidelim bakalım, kontrol edelim bakalım kapıdan çıktı mı ya?
Hadi gel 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 gel.
Koş Hakan koş.
İnşallah
Gel! Seni kilitledim.
Koşun. Ya bizi kilitleme anneciğim. Dur bakalım Tung tung gitti mi gitmedi mi ona bakacağız şimdi. O gitmiyor bak. Ay gidiyor gidiyor. Ha gitti gitti. Gitti Hakan gitti, kurtulduk gerçekten ya. Milya anneciğim al bakalım, sen bunu mu istiyorsun?
Asıl ben seni kilitleyeceğim. Ben seni kilitleyeceğim.
Ya kilitlemek falan yok artık. Gerçekten ben çok korktum. Şu anahtarı verin bakalım bana.
Ama Tuk Tuk'u bu aradı.
Verin bakalım şu anahtarı bana ya. Demek falan yok. Bak anahtarı aldım. Ben şimdi bunu saklayacağım.
Ama yaramazlığı bu yapıyor.
Siz de burada oturun. Gayet güzel oturun burada, tamam mı bak.
Of tamam iyi.